Merhabalar dostlar, arkadaşlar. Bugün GESAN'da Girişim Elektrik Sanayi ve Taahhüt Ticaret AŞ'den iki tane ihale süreci ve sonucu hakkında haberler geldi. Peş peşe, biri 11'de, biri 14.53'te. Haberlere hemen bakalım. 14.53'ten geri geriye gidelim. İhale süreci bildirimi özet bilgi olarak karşımıza çıkıyor. Ne diyor arkadaşlar? İhalede birinci oldu diyor. 184 milyon 062 bin 120 lira arkadaşlar. Hemen bakalım. Şirketimiz TİH tarafından 7 Kasım 2024 tarihinde gerçekleştirilen İTM 486 referans numaralı konulu ihaleye katılmış ve en avantajlı fiyatı vererek ihalede birinci olmuştur. İhale baz bedeli arkadaşlar 184 milyon 062 bin olarak karşımıza çıkıyor. İkinci haberimize baktığımız zaman yine arkadaşlar bu sefer 11.59'da dediğimiz haber. Yine girişim elektrik sanayi ve ticaret, taahhüt ve ticaret AŞ'den ihale süreci ve sonucu arkadaşlar. Burada da yine TİH tarafından açılmış. Bu sefer 484 numaralı arkadaşlar referans numaralı. İhalede birinci olmuş 202 milyon 400 bin 923 lira arkadaşlar. Toplama baktığımız zaman 300 milyona yakın, yani 200, 300 pardon 400 milyona yakın arkadaşlar 390 küsür milyonluk ihaleden bahsediyoruz. Hayırlısı olsun bakalım, eğer sözleşme imzalanarak çok da uzun sürmez arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.